Çöp tesisinin durumu hiç iç açıcı değil. Tırların, çöp kamyonlarının birisi gidiyor, birisi geliyor. Taşıyorlar. Vahşi depolama mevcut. İçeriye girme şansımız yok elbette. Ancak metan gazına yönelik bir tedbir alınıyor mu? Burada biriktirilen çöplerin ayrıştırıldığını düşündüğüm, ayrıştırıldıktan sonra buraya istiflendiğini düşündüğüm ama içeri giremediğim için hangi oranda ne kadar ayrıştırıldığı, ne kadarının yakılıp enerjiye dönüştürüldüğünü bilemediğim, nelerin ayrıştırıldığını, kompost üretilip üretilemediğini bilemediğimi bir çıktıların istiflendiği yeri görüyorum. Metan gazına yönelik bir önlem alındı mı? Oradaki özellikle şu anda yağmur yağarken onların yağmurla birlikte akan suların içme sularına karışıp karışmadığına yönelik, bu su analizlerinin çıktılarının ne olup olmadığına yönelik hiçbir bilgim yok. Şimdi ilçe sağlık müdürlüğüne giderek analiz yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı? Yapıyorlarsa ne tür çıktılar var onlara bakacağım. Gerekiyorsa Büyükşehir Belediyesi'ne de bu konuda yazılı bir soru sorarak bilgi alacağım. Ancak şu kadarını söyleyebilirim. 1 Nisan'dan sonra Araklı'nın, Trabzon'un katı atık sorunu kalmayacak. Biz insanın yaşayabilmesi için geleceğimize, gençlerimize, çocuklarımıza sağlıklı bir gelecek bırakabilmemiz için sürdürülebilir bir çevre yaratmamız gerekiyor. Sürdürülebilir çevrenin de tek koşulu var. Kendinizi, atıklarınızı kontrol altına almak. Sürekli çöp üretmeden aslında ürettiklerinizi ayrıştırarak en sağlıklı biçimde atık haline dönüştürmek. Bu anlamda da elimizden gelen her şeyi yapacağız. Araklı'nın ve Trabzon'un kesinlikle çöp sorunu kalmayacak, katı atık sorunu kalmayacak. Bunun sözünü verebilirim. Sayın İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkan Adayım, buyurun, buyurun.
Ben şöyle geleyim değerli başkanım, şöyle geleyim.
Buyurun, buyurun, buyurun. Gel Osman Bey, gel Osman Başkanım.
Evet, bu tesis buraya kurulduğundan beri ilk kez bir Büyükşehir Belediye Başkanı diyeceğim ama adayımız olarak ilk kez buraya geldi.
Evet.
Buradaki sorunları siz değerli Trabzon ve Araklı halkına seslendirdi. Umuyor ve diliyorum ki değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız Hasan Suha Saral Bey buna bir çözüm bulur ve Araklı rahat bir nefes alır. Bir kez daha huzurunuzda değerli belediye başkan adayımıza sonsuz teşekkür ediyorum.
Estağfurullah başkanım, sen de bir şey söylemeden evvel istersen ben şu kadarını söylüyorum. 1 Nisan'dan sonra ben seçileceğim, sen de seçileceksin. Araklı hemşerilerime ve sizlere şunun sözünü veriyorum. Araklı'nın ve Trabzon'un çöp sorunu kalmayacak. Çevreyle ilgili, sürdürülebilir çevreyle ilgili bir sorunu kalmayacak. Buna yeraltı maden zenginliklerimizin bir şekilde çeşitli saiklerle başkalarına devredilerek aslında çok az pay aldığımız, karşılığında da bize kötü bir çevre bırakılmasına da izin vermeyeceğiz. Gücümüzün yettiği oranda gerekiyorsa sivil toplum kuruluşlarını da harekete geçirilerek, her türlü dinamikleri harekete geçirerek hukuki anlamda tedbirlerimizi alacağız. Siz de isterseniz bu konuda görüşlerinizi söylerseniz.
Çok teşekkür ediyorum sevgili başkanım. Sadece şunu söyleyeceğim. Bizler Büyükşehir Belediye Başkanımla birlikte yaşamı savunmaya devam edeceğiz. Hem Araklı'mızda hem Trabzon'umuzda ülkemiz rahat bir nefes alacak. Birlikte kazanacağız, birlikte barışarak yaşayacağız.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.